Dilerseniz önce Kalem suresiyle başlayalım. Ayeti ifade etmeden önce Kur'an-ı Kerim'in içerisinde Kalem adında bir sure olduğunu işaret göstermek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde 114 tane sure var ve bu 114 sureden birinin adının Kalem olması da bugün bizim burada yapacağımız konunun önemini arz ediyor. Kur'an'ın içerisinde her şey yerli yerindedir ve hiçbir şey tesadüf değildir. Dolayısıyla 114 sureden birinin adının Kalem olması da tesadüf değil. Kalem suresi 55 ayetten oluşuyor. Biz bugün birinci ayeti üzerinden tefekkür geliştireceğiz. Ama madem Kalem suresinden bahsettik, genel itibariyle Kalem suresinin manasına değinecek olursak, Kalem suresinin manası Resulullah'ın peygamberlik görevini yerine getirirken mecnun olmadığı, aksine Allah'ın lütfuna mahzar olduğu, yani peygamberlik gibi bir şerefe nail olduğu ayet olarak indirilmiş, sure olarak indirilmiştir ve Kalem suresinde bunun üzerinde manalar gizlidir. Biz bugün birinci ayet üzerinden yazmanın şifası üzerine konuşacağız inşallah. Şimdi nüzul sırasına baktığımızda ilk inen sure Alak suresinin oku ayeti kerimesi. Yani Kur'an-ı Kerim dünya semalarına oku ayeti kerimesiyle inmeye başlıyor. İkinci inen sure de Kalem suresi. Bu gerçekten çok etkileyici. Allahü Teala bize oku diye sesleniyor, yaz diye devam ediyor. Yani bazı kaynaklarda nüzul sırasının 4 olduğu ifade ediliyor. Ama her ne olursa olsun Kur'an-ı Kerim'in dünya semalarına indiği ilk ayetler oku ve yaz ayetleri. Ve bu çok önemli. Allah'ımızın bize işaretini çok çarpıcı şekilde aklımızla idrak edebiliriz. Şimdi Kalem suresi birinci ayete bakalım isterseniz. İlk ayet şöyle başlıyor. Nun, kaleme ve satır satır yazdıklarına andolsun diyor. Sure Nun diye başlıyor. Nun biliyorsunuz hurufu mukatta'dan birisi. Kur'an-ı Kerim'de geçen kesik harflerden birisi. 29 surenin başında kesik harfler bulunuyor. Hurufu mukattalar bulunuyor.
Nun da bu kesik harflerden. Bu kesik harfler değişik kombinasyonlarla bazı surelerin başında bulunabiliyor. Dinleyicilerimize hatırlatmak için birkaç tanesini sayabilirim. Örneğin Yasin, Taha, Hamim, Elif Lam Ra, Elif Lam Mim gibi hurufu mukattalar Kur'an-ı Kerim içinde bazı ayetlerin ilk ayeti olarak, ilk surelerin ilk ayeti olarak bulunmakta. Arifler bizlere bu harfler hakkında işaretler göstermiş. Allah'ın salih kulları kendilerine açılmış manaları bizlere de aktarmışlardır. Bizler de kendi idraklerimiz ölçüsünde bu harfleri anlamaya gayret ediyoruz. Ama şunu söylemek isterim ki Kur'an-ı Kerim'in içindeki bu hurufu mukattaların sırrı halen çözülememiştir. Kim bilir içinde nice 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 sırlar gizlidir. Bizler ariflerin, erenlerin, evliyaların bizlere işaret ettiği manalar ölçüsünde kendi idraklerimiz seviyesinde anlamaya gayret ediyoruz. Nun diye başlıyor sure. Ben sizlere nun harfini de göstermek istiyorum. Çünkü aramızda belki Arapça bilmeyen vardır. Belki nun harfini hatırlamayan da olabilir. Şöyle nun harfi şu şekilde bir kaba benziyor. Sanki bir kap gibi, bir kase gibi şöyle baktığımızda ve ortasında da bir nokta var. Harfin görseli üzerinden tefekkür edecek olursak sanki bu kabın içinde bir ilim, bir mana, bir sır gizli gibi, bir inci gizli gibi sanki. Tabii bunlar bizim kalbimize doğanlar. Allahü Teala kim bilir bu harflerin içine nice sırlar dürmüş, bükmüş, gizlemiş. Bunları biz bilemeyiz. İbn Arabi Hazretleri de Futuhat-ı Mekkiye eserinde Nun'da bulunan bu noktayı insan olarak addediyor. Ve bu kase gibi gördüğümüz manayı da şöyle söylüyor. Biz okyanus olarak addediyor. Diyor ki burası diyor birlik okyanusu. Bu da bir insan diyor. Ben diyen insan biz diyerek birlik okyanusunun içerisinde yer alır diye ifade ediyor. Ayet Nun diye başlıyor. Nun'u dilimiz döndüğünce anlatmaya gayret ettik. Kaleme ve satır satır yazdıklarına andolsun diye devam ediyor. Kalem dediğimizde hangi kalem? Bu kalem bir beşerin, bir bedenlinin elindeki kalem mi? Yoksa ilahi bir kalem mi?
Kalem deyince birkaç mana aklımıza gelebilir. Arifler şöyle demişler. Kalem için dört farklı mana geliştirmişler. Birinci manası ilmi ilahide yazılan kader kalemi olabilir bu kalem. İkinci manası kulun amel defterine sevap ve günahlarının yazıldığı amel kalemi de olabilir. Üçüncü manası vahiy katipleri aracılığıyla yazılan Kur'an-ı Kerim de kalem olarak ifade edilmiş olabilir. Dördüncü manası da bizlerin kağıda yazıyı aktarırken kullandığımız bir kalem olabilir. Kur'an-ı Kerim'in içine baktığımızda kat kat manaların olduğunu görüyoruz. Bir surenin, bir ayetin içerisinde birden çok fazla mana gizli ve herkes kendi idraki ölçüsünde o manalara ulaşabiliyor. Hocalarımız şöyle söyler, Kur'an-ı Kerim gelin kız gibidir. Siz ona ne kadar yüz görümlüğü verirseniz o size kendisini o kadar açar. Tabii bu yüz görümlüğü öyle maddi bir şey değil. Bu yüz görümlüğü bir mana, bir kendinizden verdiğiniz bir şey. Siz bizzat nefsinize ait ne verirseniz o sizin Kur'an'a verdiğiniz yüz görümlüğü olur. Siz kibrinizden, kıskançlığınızdan, sabırsızlığınızdan, tembelliğinizden ne verirseniz, ne kadar arınırsanız, ne kadar hafiflerseniz Kur'an da size ilminden o kadar açar. Ve içindeki kat kat manaları anlamlandırmaya başlarsınız. Siz ne kadar arındıysanız o anlamlar size o kadar görünür olurlar. Bu şekilde baktığımızda biraz önce kalemle ilgili bahsettiğimiz dört farklı mana vardı. Bu ayetin içerisindeki kaleme ve satır satır yazdıklarını andolsun diye bahsedilen kalem hangi kalemdir diye bir idrak geliştirmeye çalışırken diyebiliriz ki her varlık seviyesinde, her mertebede bu kalem farklı şekilde anlamlandırılmış olabilir. Yani kalem farklı mertebelerden, amel kalemi, kalemin yazıldığı Kur'an-ı Kerim, kader kalemi ya da kurşun kalem olarak anlaşılabilir. Biz bugün, şimdi, şu anda bu ayetin bir boyutunu konuşacağız. Çünkü o boyut bizim şu anda konuşacağımız konuyla alakalı olduğu için o zaman şunu ifade edebiliriz. Kalem ve satır satır yazdıklarını andolsun derken burada beşerin kullandığı, kağıda yazarken kullandığı kalemi de bu ayette ifade ediyor. O zaman şunu diyebiliriz, Kur'an-ı Kerim'in içerisinde yazmayla ilgili bir vurgu var. Peki, Kur'an-ı Kerim'in içinde yazının önemine sadece bir kez mi değiniliyor? Sadece Kalem suresinde mi yazmaktan bahsedilmiş? Hayır. Zuhruf suresi 80. ayette de yoksa onlar bizim kendilerinin sırlarını bilmediğimizi mi sanıyorlar? Hayır, öyle değil. Yanlarındaki elçilerimiz, hafaza melekleri yazmaktadırlar diye buyuruyor. Yine başka bir ayette Enbiya suresi 94. ayete baktığımızda da her kim mümin olarak iyi davranışlar yaparsa onun çabasını görmezlikten gelmek olmaz. Zira onu yazmaktayız diyor. Bu ayetlerde de gördüğümüz üzere olmakta olan her şey bir bir yazılıyor. Kaf suresi 17. ayette iki melek sağında ve solunda oturarak yaptıklarını yazmaktadırlar diyor. Öyleyse Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere baktığımızda yazmakla ilgili işaretler bazı surelerin içerisinde yer alıyor. Tabii ayetlerde bahsedilen yazmak manası her eylemin kayıt altına alındığıyla ilgili ve ilahi adaletin tecellisiyle ilgili. Yani siz yaptığınız iyilikler size geri dönüyor. Yaptığınız kötülükler de size geri dönüyor. Her biri yazılıyor, kayıt altına alınıyor. Burada bunu ifade ediyor. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Burada gördüğümüz üzere ayetlerde yazmakla ilgili işaretler var. Ayetler dışında kalem kavramını hadislerde de rastlıyoruz. Miraç hadisesiyle ilgili bir konu var. Miraç hadisesinde dahi kalem kavramı geçmekte. İbn Şihab nakletmiş ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'ta yüksek bir yere çıktığını ve orada kalemlerin cızırtılarını duyduğunu söylüyor. Miraç'ta kalem sesleri duyuyor. İnsanların kaderlerini Levh-i Mahfuz'da yazdığını hepimiz biliyoruz. Hazreti Peygamber'in de Miraç olayı sırasında bu kalemin seslerini duyduğunu, işittiğini ifade ettiği İbn Şihab'dan nakledilmiş.
Bu rivayetten şunu anlayabiliriz. Miraç anında dahi çıkılabilecek o en yüksek yerde dahi yazının bir manası, bir önemi var. Üst boyutlarda dahi kalem cızırtısı duyuluyor. Yani Miraç'ta dahi bir yazma enerjisi hakim. Tabii her boyutta bu yazıyı farklı manalardan ifade edebiliriz. Doğrusunu Allah bilir. Biz idrak geliştirmeye çalışıyoruz hep birlikte. Abdullah bin Ömer'den rivayet edilen bir hadiste de kendisi Resulullah'a şöyle demiş. Ey Allah'ın Resulü, senden işittiğim sözleri yazayım mı? Resulullah da şöyle buyuruyor. Evet yaz diyor. Çünkü diyor şüphesiz ki Allah kalemle yazı yazmayı öğretmiştir. Resulullah da bize yazmakla ilgili işarette bulunuyor. Gördüğünüz üzere kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberimizin hadislerinde rastladığımız üzere kalem ve yazmak önem arz ediyor. Bunu da hep birlikte sohbetimizde konuşarak hatırlamış olduk.